Tekirdağ Dumansız Hava Sanayi'de fırsat arsa. iki bin dört yüz kırk sekiz on iki nolu parselimiz, iki bin sekiz yüz kırk beş metrekare, asfalta otuz metre cepheli, seksen metre derinliğindedir. Emsali sıfır nokta kırk olup max otuz beş metredir. Yeni yapılacak Kınalı-Malkara otobanına iki kilometre mesafededir. Lojistik ve depolama, un, ambalaj, mobilya, gıda ve benzeri üretimlere uygundur. Ceyport limanına üç kilometre, Asyaport limanına on kilometre mesafededir. dört yüz seksen adet Tokinin inşa ettiği iş yerleri bitmek üzere olup, Musiad ve Tosi Kooperatifliğinde sanayi sitesinin inşaata başlaması ile bölge günden güne değer kazanmaktadır.